Merhaba arkadaşlar.
YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Yani arkadaşlar. Arkadaşlar daha yeni video çektik. Ya daha çekmemişiz ha. Yemişiz. Fark etmemişiz video şeyi mi?
O yüzden çok az kaldı.
Hadi.
Ayı çok yediği için.
Yani.
Ayı çok yedi.
Ya bir yirmi tane yemiş.
Ayı ne yiyorsun? Ben mi yirmi taneymiş? Burada daha yirmi tane bile yok.
Açalım.
Hı?
<laughs> İlk önce
Var mı?
Muhammed senin
kırmızıdan başlayalım. İlk önce kırmızıdan başlayalım. Al. Al bakın arkadaşlar kırmızı.
Bir dakika arkadaşlar.
Yeşili göstereyim de.
Yazma.
Yemeyeceğim.
Abi yeşil de bu arkadaşlar.
Şöyle bir şey.
Arkadaşlar hep sevdiğim kırmızı ya. Çok güzel.
Hı hı.
Bir de yeşillik tutuyor ya. Bıktım yeşiller.
Yeşil daha güzel bence.
Aa.
Hı, ben niye kısa kaldım? Çünkü gerçek oturmuyorum. Gerçek otursam çok iyi otururum.
Aa, dünya yıkılır. Arkadaşlar bizim köpeğimiz var iki tane. Ama aşağıda var.
Onun da videolarını çekeriz.
Ama e, aşağıya inmediğiniz için.
Zaten sadece bir tanesi evde, tekil evde. Onu da yarın işte gezmeye götürürüz. Şimdi akşam. Yani şimdi dışarı çıkartamayız.
Arkadaşlar P E S videoları da gelecek. İstediğiniz oyunlar da gelir belki. Yani siz atın, yorum atın. Yo, yorum atamıyorsunuz arkadaşlar. Yasakladığı için bir şey çocuklara yorum atamıyorsunuz. Arkadaşlar beni tanıdınız ya sanıyorum. Çünkü ben eskiden P U B G videoları çekiyordum arkadaşlar. on numara oynuyordum.
Emin misin? <laughs>
Arkadaşlar son
Senden abim daha iyi oy- oynuyor bence. Bence abim daha iyi oynuyor.
Ah. Arkadaşlar ne diyeceğimi unuttum lan. Valla. Arkadaşlar ben şurada olacağım.
Git oldu. Git bir daha da gelme. Arkadaşlar bazen çok deli olabiliyorsunuz. Onun kusuruna bakmayın işte, tamam mı? Su doldur'a gelin. Yok, yeni
Şimdi e, al bunu. Bunu yedikten sonra ka- video kapatacağız arkadaşlar. üç dakikada olsun.
Videomuz üç.
Özür dilerim arkadaşlar yorumda şimdi.
Hı.
Sen bir şey değil mi? Kırmızı da güzel ama bu birazcık güzel ya. O kadar şekerli değil.
Hı hı.
Arkadaşlar o kadar güzel ki.
Hani güzel değildi.
Kırmızı güzel güzel valla. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ve like etmeyi unutmayın lütfen.
Yani bildirim falan açmayı unutmayın. Arkadaşlar yani görüşürüz.
Görüşürüz.